Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Big Bass Splash'teyim. Hesabıma 10.000 liramı yükledim geldim. Hiç lafı uzatmadan oyuna geçmek istiyorum. Şimdiden sizlere iyi seyirler, kendime de bol şans dileyerek. Şöyle abi ufak ufak, tamam mı? 50-20 turbo yolda gelsin bakalım bir. Hadi abi. Şu ilk turda bir oyun alsan daha güzel olmaz mıydı bizler için? Olmaz mı? Eyvallah, sen daha iyisini bilirsin. Hadi bakalım. Şu ekran full balık dolu. Bir orta boş diye hiçbir ödeme yapmıyor. Sonra 10 tane daha salladım abi. Tebrik ederim seni. 2 scatter bile göremedik oyunda daha. Satın alımdan 5000 liraya satın alıp girdim abi. Umarım yüzümüz burada güler. Çünkü kasa çok hızlı eriyor abi bu tür oyunlarda. Ya ufak ufak demese, şu tarz ekranlara gelse çok güzel olacaktı işte. Yok abi, bizim amca sorunlu, bizim oyun sorunlu. Ha, sıkıntılı insan bunlar ya. Bunlarla uğraşılmaz ya. Kafayı yersin. Şuna bak. 5000 lirayla girdiğimiz satın alımda yaptığı ödemeye bak. Ver abi 5000 lira o zaman. Sen de rahatla, biz de. Ver 4 bonus ver bari. Tüh, sana.
Bu oyun artık fikse bağlamış abi, tamam mı? Hiçbir düzenleme yapılmıyor. Zaten oynayanı var. Kullanıcı geliyor. Ödesem de değişecek gibi ya. Yok abi yok. Oyun değişim zamanımız gelmiş bizim. Nasıl balık açacağım çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Eyvallah abi. Fındık kadar balık açtın ama eyvallah. Allah Allah. Çarpı 2'ye götürdü lan. Hadi be. Hadi be. Abi kâra 1000 lira 2000 lira bakmayacağım, çıkacağım direkt ya. Eğer kâra geçersek. Ana paramla bile ayrılırım. Hiç sıkıntı değil. Tamam, ana paraya geçtim zaten. Ya olanı da vermeye gerek yok yani şu an. Dönüp dolaşıp aynı yere çıkıyoruz. Neyse abi, bu kadar da bugün de böyle olsun yani. İlla kaybetmenin bir anlamı yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, beğeninizi ve yorumunuzu eksik etmezseniz çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.